İşte ben geldim şu yalan dünyaya anne. Gözümü açtığımda ilk seni gördüm. İlk senin kokunu hissettim. Ve ilk senin kollarında kimsede bulamadığım huzuru buldum anne. O sıcak gülüşünü benden hiç esirgemedin. Yürümeyi, gülmeyi, hatta konuşmayı sen bana öğrettin. Hatırlar mısın? İlk anne değişimde sevincinden, gözlerinden yaşların aktığını ben çok iyi hatırlıyorum. Biliyorum o zamanlar. Daha çocuktum. Ama yine de annem olduğum için o gözlerindeki mutluluğu asla unutmam, unutamam. Ağladığımda sen benim yanımdaydın. Geceleri ise hiç uyumaz, başımda bekler, saçımı okşardın anne. Okula sırf yalnız gitmeyeyim diye sen benim ellerimi tutar, okula götürürdün. Sonra, sonra yanağıma sıcacık bir öpücük kondururdun. Kokulu kokulu öperdin beni anne. Ben gelene kadar pencerenin önünden ise hiç ayrılmazdın. Yavaş yavaş büyümeye başladığımda daha çok endişe ederdim. Bana kızdıysan bile işte ben o zaman bunu anlamadım. Benim iyiliğimi istediğin ise geç farkına vardım. Şu an yanımda olsan, eskisi gibi okşasan, bağırıp çağırsan ben yine mutlu olurum anne. Bana hayatın iyiliğini öğret. Kötülüğünü ise sen gittikten sonra fark ettim. Biliyor musun? Benden çok uzaktasın anne. Yanımda olmasan bile inan senin yüreğini, o anne sıcaklığını hala hissediyorum annem. Kokun ise hala burnumda tutuyor. Yolda yürürken ne zaman anne çocuk görürsem kor ateş gibi yanar şu yaralı yüreğim. Ve aklıma sen gelirsin. Ben düştüğümde anne beni kollarına alır, bağrına basardın ya. Sonra başımı okşarken orada senin sıcaklığını hissederdim. Şimdi ise düştüğümde ne beni kollarına alıp Ne de saçımı okşayan, bağrıma, bağrına basan, saçımı okşayan yok, yok anne. Şu yalan dünyada beni yalnız bıraktın. Ben şimdi ne yaparım anne? Kimin yanında huzur, neşe bulurum? Senin yerin asla dolmaz ki. Her gece Allah'a dua ediyorum, rüyalarıma gir diye. Sen yukarıda mutlu musun? Ya ben burada senin hasretinle boğuşuyorum. Hasretin yakıyor şu canımı anne.